Merhaba arkadaşlar, benim ismim Piri. Bugün sizinle beraber iş yapmaya gideceğiz. Ve benim iş yapma yerim çok dağınık. Şurada gördüğünüz kamyona buradaki cevizleri yükleyeceğim. Evet, ben şimdi gördüğünüz gibi buradaki kasamla hepsini toplayıp kamyona koyacağım. Şimdi, şimdi ilk önce şu cevizden başlayalım. Şimdi bu cevizde sıra. Şimdi bu cevizde. Hem benim böyle bir özelliğim var. Ben buradaki sürükleme özelliğimle şöyle yapabiliyorum. Bana üç tane ceviz yeter Piri Dozer. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Şimdi iş olarak benim bunları sürüklemem kaldı. Ama daha çok işim var. Hemen bitecek mi sandınız? Bunları da buranın altına yerleştirdik mi? Tamam. Hem benim burada yerde kirleri toplamam gerekiyor. Benim daha çok işim var. Oo, ay, ay çok zormuş. Bakar mısınız şu kire? Ben şunları içe sokalım. Hı. Evet, kirler toplandı. Gördüğünüz gibi kirlerin içi. Aa, merhaba. Ne? Ben sana hemen... Sen yine gelmişsin kamyon. O zaman ben sana yine cevizleri hepsini vereyim. Hı.
Hadi hoşça kal kamyon. Güle güle. Güle güle. Haydi hoşça kal. Gidelim. Evet. Ben cevizleri buraya dökebilirim. Evet. Ve gidebiliriz. Evet, arabayı park ettik. Evet, ben de şimdi gideyim. Ah, bugün çok yorulmuştum. Bugün eve gitmeliyim. Ee, bugün Damla'yla Kayra'yı bir karşılayayım. Belki onlar oyun oynuyordur. Ben de belki onlarla oyun oynarım. Bakalım Damla'yla Kayra ne yapıyorlar. Hemen eve gidip bakarım ben. Aa, traktör, sen dinlenmeye mi gittin öyle? Evet, ben dinlenmeye gittim. Haydi hoşça kal. Sen nereye gidiyorsun? Belki gelirim. Ben Damla'yla Kayra'nın yanına gidiyorum. He, Damla'yla Kayra, ben de onlarla dün tanışmıştım ya. Heh, beni gördüklerinde çok sevdiler. Çok güzel rengin var dediler. <laughs> Hani benim yer rengim yeşil ya, annelerinin renk, en sevdiği rengi de yeşilmiş. <laughs> Buna çok mutlu olmuştum zaten. Tamam o zaman kamyon. O zaman ben Damla'yla Kayra'nın yanına gidiyorum. Tamam, belki ben de sonra gelebilirim. Hatta ben de mi gelsem şimdi? Aynen aynen, ben de şimdi geliyorum. Tamam, peşimden gelirsin o zaman. Heh, Damla'yla Kayra'nın evine çok yaklaştım. Ay, ay, burası, burası da çok böyle zorlu bir yollarda var. Ah, ah. Aa, o Kayra değil mi? Evet, o Kayra. Damla nerede acaba? Damla yanında mıdır? Hemen gidip bakmalıyım. Aa, merhaba Kayra. Opa. Hemen in.
Ah merhaba Damla, merhaba Kayra. Sizi çok özlemiştim zaten. Merhaba Dozer. Kayra da burada bakın. Kayra da burada oyunlar oynuyordu. Ben de zaten Dozer'i çok özlemiştim. Merhaba Piri Dozer. Aa! Aa! Bizim dün tanıştığımız kamyon hemen gelmiş. Evet, hemen gelmişti. <sighs> Ben bugün çok yorulmuştum. İşim bitti. İşimi bitirip size geldim. Yani kumru işim bitti mi? <sighs> Sorma, evet. Ah, çok güzel oldu bu. O zaman seninle çok güzel oyunlar oynayabiliriz. Ah, sakın oyun oynarken şu oyunu isteme benden. İnşa oyunu, inşaat yapma oyunu. Tabii ki de onu istemem. <laughs> Kayra, baba. Beni özledin mi beni? Bak. Beni özledin mi Kayra?
Evet.
Aa! Hemen ben de içeri gireceğim. Ben de içeri girdim. Benle de oynamak ister misiniz Kayra? Ben de gireyim mi Kayra? Hadi ben de gireyim. Ah! Burada hep beraber oynayalım.
Baba. Ah.
Woohoo!
Oh.
Ay çok yorulmuştum. <laughs> Hadi bay bay arkadaşlar. Sizi çok özleyeceğim. Diğer videomda çok güzel videolar çekeceğiz. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Siz de hoşçakalın arkadaşlar. Benim işim var, evime gidiyorum. Hoşçakalın. Kayra arkadaşlar bay bay de. Bak böyle bay bay yap. Bay bay arkadaşlar. Kayra da size bay bay dedi arkadaşlar. Bay bay.